Arkadaşlar, bu videoda ekranda gördüğünüz skin'i sizlere hediye ediyorum. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler kanala abone olup videomu beğenmek ve açıklama kısmından Discord'a gelmek. Çekiliş Discord'dan yapılacağı için muhakkak gelmeniz gerekiyor. Bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün CSGO Cases'ta tekrardan kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce gelip burada deposit kısmına tıklayıp referans kodu bölümüne küçük harflerle aykuri kodunu giriyorsunuz. 0.77 cent bakiye artı %10 yükleme bonusunu alıyorsunuz. Açıklamadaki veya sabitlikteki linkten direkt gelip siteye kaydolabilirsiniz. Aynı bonuslara gelip kodumu kullandığınız zaman direkt alacaksınız. Direkt para yani şöyle nasıl gösterebilirim? Şurada kripto işte ödeme yaptığınız zaman gelip buraya mesela 10 dolar attığınız zaman benim kodumu kullanırsanız burası 11 dolar oluyor. Ben şu anda kendi kodumu kullanamadığım için gözükmüyor. Siz gelip kodumu kullanarak bakiyeyi yükleyebilirsiniz. Şimdi bu videoda gözüme kestirdiğim bir kasa var. Aşk kasası. Burada lav kasasından 3 dolarlık bir kasa. İçi full kırmızı, tertemiz skinler var. Çok güzel skinler var. Amacımız burada tabii kar etmek, yüksek fiyatlı skinlerden çıkarmak. 32.428 dolar bakiyemiz var. Ben bunu 32.000 dolara düşene kadar açacağım. Otosel açık. Sadece pahalı skinler kalacak. Bakalım işin sonunda kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz? İlk başta beraber açalım. Veya 100 tane kasa açacağız. Hızlı hızlı açmaya başlarsak beraber açıp video şekilde bitirebiliriz. Videoyu hızlandırmama gerek kalmayabilir. Dediğim gibi ucuz skinleri satacağım. Direkt satıyor gördüğünüz gibi. Ucuz otoselde ucuz gelen kar marjı belli bir seviyenin üzerinde olmayan skinleri satıyor. Şimdi tabi büyük bir item vuramadıktan sonra kar elde edemeyeceğiz. Büyük ihtimalle kasada çok pahalı skinler var çünkü ama büyük ihtimalle oranları düşük. Bakalım. Hızlı hızlı açıyorum. Bir tane 10 dolarlık, iki tane 10 dolarlık skin çıkardık. Devam edelim.
Güzel bir item vermesi lazım bize. Bir tane pahalı bir item veriyor. 22 dolar sattıkları hariç. Yani burada az gözüküyor olabilir arkadaşlar. Mesela hepsini sat 7.61, hepsi satılmış. Yani 7.61 belli bir parayı geri veriyor zaten ama yani işin sonunda kar elde edebilmemiz için nasıl diyeyim, güzel pahalı bir item çıkarmamız lazım. Şuradan yukarıdaki itemlerden şu Electric Hive, Cyrex, ne bileyim şu ve herhangi bir bıçak veya şu bile olur ya. Bu bile çok pahalı bir skin trade up'larda kullanıldığı için. Açalım. Bir tane pahalı item ver bize ya. Bir tane ver. Gözümüz arkada kalmasın bugünlük. Dediğim gibi arkadaşlar, yani kasanın içindeki yüksek fiyatlı itemler şans oranları bayağı düşük. Çünkü bu itemlerin fiyatları çok yüksek. Çok yüksek olduğu için kasanın oranı da düşük. 3 dolarlık kasaya bu fiyattaki itemleri koyarsanız item çıkarma ihtimali 0.001 gibi bir şey oluyor. Yani oraya tutturmak da zor. Yani bazı kasalar, mesela Diamond kasası var bir tane. Diamond kasası mıydı? Bakarız o kasaya videoyu kapatmadan önce. Zarar ettirmiyor mesela. O kasadan zarar etmiyorsun. Ha, yüksek kar elde ettiriyor mu? Çıkarsa ettirir ama çoğunlukla yüksek kar da elde ettirmiyor ama paranızı fix en kötü geri veriyor. Devam edelim. Aha! Aa bak şey yaptım. İki kere space'e bastım. Space'e bastığın zaman hızlı açıyor. Bıçak geldiği gibi gözüktü ama o şeyden dolayı iki kere space'e bastığım için site bug'a girdi. Erken durdu. Ondan dolayı sıkıntı oldu. Bazen şimdi bir kere bastığım zaman öyle bir sıkıntı olmuyor. 46 dolar çok güzel. Güzel. Bundan da 30 dolar aldık. Bunu yavaş açacağım. Son iki tanesini yavaş açayım. Sonra kar zarar durumumuza bakalım. Kârda olduğumuzu düşünmüyorum. Bir tane daha açalım.
Yok. Gelmedi. Şu birazcık kurtarıyor mu? Yok, o da kurtarmıyor. Şimdi gelelim hesabımıza. Burada 240 dolar var. Burada var mı? Burada da 159 dolar var. Sonrakinde. Şimdi bak, satalım. Hepsini sattıktan sonra geriye kalan itemlere bakalım. Ne kadar olacak? Yani kaç dolar kârda mıyız, zararda mıyız, ne çıkmış, ne kalmış. Bunu da satabilirsek sattık. 405 dolar, 438 dolarla falan başlamıştık. Sanırım 30 dolar civarında bir zararımız var. Yani yüksek bir item vursaydık çok güzel olacaktı. Güzel bir kâra da geçebilecektik ama dediğim gibi çok düşük şansları. Dediğim elmas kasası da şu. Gelip bu kasadan mesela 5'li açayım. 5'lisi kaç dolar? 31 dolar, 32 dolar. Çok ekstrem bir durum olmadığı sürece parayı satıldı, dur, satıldı, satıldığı için göremediniz. Şimdi hızlı bir şekilde açayım. Evet, ekstrem bir durum. Ekstrem durum bu oluyor işte. Şimdi. Allah Allah bak. 30 dolar. Yani bu kasadan da açtığımız bir video vardı. Yani zarar ettirmiyordu kasa. Yani az önce birkaç tanesi şans. Tabii şunların şansları daha yüksek olduğu için güzel bir item vurduğunuz zaman bu kasadan çok güzel kar elde edebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada AK kasasını da öneriyorum. AK kasasını değil pardon, M4 kasasını öneriyorum. M4 kasasını öneriyorum. Şimdi arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Dediğim gibi Discord'a gelip çekilişe katılmayı unutmayın. Her gün çekiliş yapmaya çalışıyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.